Pankreas kanseri tedavisi gören Tanyeli'den maalesef kahreden haber geldi. Koltuk altında ve omuzunda tümör kitle nüksetti. Estetik doktoru Nihat Dik sanat camiasından birçok ünlü isim Antalya Kalkan'daki bulunan bir otelde ağırladı. Geceye katılan isimlerden biri de geçtiğimiz Haziran ayında pankreas kanseri teşhisi konan ve tedavisi devam eden Tanyeli oldu. Bir seneden fazladır pankreas kanseri tedavisi gören Tanyeli davete katılan isimler arasındaydı. Muhabirlerle sohbet eden Tanyeli böyle hastalıkla mücadele ederken en önemli şey motivasyon ve moral. 2 gün önce radyoterapim bitti. Maalesef davetsiz misafirler, tümörler boynum ve koltuk altımda da bulundu. Aslında yatabilirdim. Tanyeli geleceksin buraya dedim ve enerji olduğu zaman hayata karışın, çıkın dışarıya, o tedavinin %50'si dedi. Yeni projelerinden de bahseden Tanyeli Temmuz'un ikinci haftası yemek programına başlayacağını söyledi. Tanyeli ile Lezzetli Sohbetler programı elim lezzetim, ikinci sahnem yemeklerim dedi. Tanyeli sonrasında da şu ifadeleri kullandı. 11 yıldır Sydney'de yaşıyordum. Kayınvalidemin rahatsızlığı için geldim, dönecektim. Allah burada verdi hastalığı. Maddi olarak hazırlıksızdım. Asla dilenci değilim. Bana gönülden verildiği zaman şifa olur. 3 milyon TL'ye yakın tuttu hastane masraflarım. Ebru Gündeş, Hakan Altun, Yıldız Tilbe, Sibel Can destek oldu. Cahide'de gece yapıldı, herkes geldi. 10 yıldır burada yoktum. Elimi tutup çıkardılar. Hepsinden Allah razı olsun. Kimseye telefon açıp bir şey istemedim. Onlar bana vefasını gösterdi. Hiç çekinmeden kanal kanal dolaştım. Hastane ve ilaç paramı dostlarım ödesin istemiyorum artık dedim. Programı kapattım. Sibel Can bir tane. Sağlık Bakanlığı çok destek oldu. Kenan Doğulu 100 yıldır görmüyorum, buldu beni ifadelerini kullandı. Ünlü isim maalesef hastalığından bahsederken koltuk altı ve omuzunda da tümörün nüksettiğinden bahsetti. Sevenleri bu haberle adeta kahroldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.